Aşk ve Mavi setindeyiz. Yapımın başarılı oyuncularıyla zevkleri, seçimleri ve diziler üzerine konuştuk. Herkesin sevdiği bir tarz vardır.
Benimki macera olurdu sanırım. <chuckles> Polisiye de belki bir parça.
Aksiyon, macera, polisiye, aşk ve ya da bütün bunları içinde barındıran bir dizi, bir film e, ilgimi çekiyor.
Oyunculuk açısından aksiyonu bol, böyle ne bileyim iyi dövüş sahneleri, iyi kaçma kovalama, e, böyle şeyler etkiliyor tabii insanı yani.
Peki bir diziyi hangi özelliğini ön planda tutarak izlemeye karar verirsiniz?
Başka bir şey düşünmüyorsam, bir diziyi ya da bir filmi izlerken beni bütün dünyadan kopartıyorsa zaten yani orada iyi bir şey var demektir.
Hikayesine bakıyorum bir kere ama bir de onun tabii sinemasal açısına bakıyorum. Şimdi dizi çok format bir şey ama içinde böyle sinemasal tatlar bulduğum zaman o beni çekiyor.
İnandırıcılığa bakıyorum. Karakterlerdeki inandırıcılığa bakıyorum özellikle. Ee, konudaki inandırıcılığa bakıyorum. Yani benim e, en çok dikkat ettiğim şey inandırıcılık.
Suratına tüküreceğinize bir de sahip çıkıyorsunuz. Kafayı mı yediniz, delirdiniz mi? Haksızlık bu, haksızlık Ali.
Ben sana en başından demiştim Ali. Bu kadın sana taktı. Sen kapıdan kovsan o bacadan girer yine gelir senin yanına.
Aydan koştur koştur gelirken bana bir şey diyecekti. Sen ne diyeceğini biliyor musun?
Yok. Bilmiyorum Fazıl Bey.
Biliyoruz yoğun set temposundan televizyon izlemeye pek vakit bulamıyorsunuz. Ama yine de soralım. Son günlerde A T V ekranında favori bir yapımınız var mı?
Bir Zamanlar Çukurova yeni başlayan işi son derece başarılı buldum. Umarım böyle devam ederler. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Bir Zamanlar Çukurova, oyuncular müthiş. Vahide Hanım orada e, çok beğendiğim bir oyuncudur. Zamanında da çalıştığım. E, inanılmaz derecede ilgimi çekiyor.
Şimdi yeni sezonda ne seyrettim? Dur bakayım. Çukurova'yı seyrettim galiba. Bir zaman o çok çok hoş olmuş.
Seni burada bırakmam Yılmaz.
Çabuk in şuradan! İn dedim sana! Züleyha!
Yılmaz! Yılmaz! Yılmaz!
Züleyha!
Sen istediğin sadece bebeğim değil mi? Yılmaz ölmüş kalmış umurumda bile değil değil mi?
Sakın!
Gelme! Öldüreceğim! Kendimi de bebeğimi de öldüreceğim!
Birgül Ulusoy tercihini yeraltı dünyasının sert adamlarından yana yapıyor.
Eşkıya <laughs> dünyaya hükümdar olmaz. Benim kült dizimdir. Kaçırmamaya çalışıyorum. Kaçırdığım bölümleri de internetten tekrar izliyorum.
Bu işin dönüşü yok. Emin misin?
Ve dönülecek bir yol da yok.
Bir daha beni takip edersen seni vururum.
Ben anlaştığım insanlarla dost olurum. Ama anlaşamadığım insanlara birbirimizi öldürebilmek için zaman tanırım.
Alaç Öztürk'ün favori yapımı, çarşamba gecelerinin en çok izlenen yapımı Sen Anlat Karadeniz.
Şeyi çok sevdim orada, Öykü Gürman'ın karakterini. Ya çok inandım. Çok da güzel oynuyor bence hepsi. Ee, o yüzden o ekip, senaryo, işte onlar da çok tatlı bir araya gelmişler bence. Dediğim gibi Sen Anlat Karadeniz biraz daha benim gönlümde farklı bir yere sahip.
Kız ne oldu Tahir'le?
Yani ne olduğunun bir önemi yok. Biz iyiydik. Yani aramız iyiydi.
Mesela ne kadar iyi? Bu kadar mı iyi? Ha bu kadar mı iyi?
Ne ha bu kadar mı iyi?
Aranızdaki iyilik mesafesini diyorum nefes.
yirmi beş yılı geride bırakan A T V'den bugüne kadar kimler geldi, kimler geçti. Madem favorileri konuşuyoruz, o zaman biraz geçmişe gidelim. Seda Akman'ın gönlünde bir İstanbul masalının yeri ayrı.
Ben ikinci sezonunda girmiştim e, bir İstanbul Masalı'na. E, Perşembe ya da pazartesi, tam net hatırlamıyorum ama o gün kimse kimseyle görüşmez, kimse kimseye randevu vermez ve öyle dizi izlenirdi. Ve ben de öyle izlerken o diziyi ikinci sezonunda e, dahil oldum. Ve e, benim için çok özel bir yeri vardır. E, ve o dizi de A T V'deydi.
Fena mı? Sıkı bir ikili oluruz biz.
Olmaz.
Niye? Güvenmiyor musun bana?
Ya ondan değil de.
Bak hatırlatmak isterim, tozumu yuttunuz. Kucağında adayı ilk gördüğümde inanamamıştım. Yani demir çocuk gibi zaten.
Gibisi fazla.
Ama dün yetmiş yaşında adam gibiydi.
Televizyon izleyicisinin en iyileri listesinde her zaman yerini koruyan Avrupa Yakası Uğur Uzunel'in de favorileri arasında.
Valla çok güzel diziler oldu gerçekten A T V'de. Ee, birkaç tane var. Ee, Ezel bir fenomen zaten. Keza Avrupa Yakası. Çok güzel dizilerdi bunlar. Ürgüp'te ilk çekilen işti sanırım Asmalı Konak. Efsane bir dizidir. Bunlar yani daha çok dizi oldu. Çok güzel dizileri var A T V'nin. Umarım bizi de böyle hatırlarlar.
Bu arada beş bin dolarlık Norveç kronu, beş bin dolarlık Cezayir dinarı al bana. Sen. Okey. Kapatıyorum.
Bir arada böyle ekonomik parametrelerle ilgileniyorum. Öbür tarafta sporumu aksatmıyorum.
Kenan Bal'ın en beğendiği nostaljik yapım bir zamanlar içinde yer aldığı bir efsane.
Elbette ki Asmalı Konak. O zaten Türkiye'nin çok gözdesiydi. Güzel işti.
Nereden sevecek o üçkağıtçı? Aklı fikri insan kazıklamakta.
Öyle göründüğü gibi değil Ali. Ama sen belli ki bu işleri unutmuşsun. Kalbin kaskatı olmuş.
Öyle tabii. Unuttuk. Kullanılmaya kullanılmaya paslanmıştır.